Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Şimdi arkadaşlar, bir seriye başlıyoruz. Her gün bir video gelecek. Bad Blood'da 5 maç var. 5 maçın 5'ini de ayrı ayrı her gün bir tanesini simüle edeceğiz. Canlı yayın yapamayacağım bu süreçte. O yüzden de simülasyon canlı yayını zaten şu an siz bu videoyu izlerken ben buralarda olmayacağım büyük ihtimal. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bugün başlıyoruz. Her gün bir maç. 5 maç var. Tabii ki Raw'da belki 6. maç duyurulmuştur. Bilemiyorum, bir gün Sami Zayn. Onu geçiyorum. 5 maç. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şu 5 günde zaten cumartesi de Bad Blood var gece. 5 güne 5 maç. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden ilk maçımıza geçelim. Rhea Ripley, Liv Morgan şampiyonluk maçımız. Hadi bakalım. Bad Blood arenasını da ilk defa kullanacağım ha. Bilmiyorum yani. Bu bir simülasyondur. Ona göre. Normalde bunları canlı yayında yapıyorduk.
Is scheduled for
Şimdi canlı yayında olmayacak ama buradayız.
Women's World.
Women's World Championship. Liv Morgan şampiyon. Rhea Ripley kaybetmediği kemeri kendi bırakmak zorunda kaldığı sakatlıktan kemeri almaya geliyor. This is my brutality.
One of the most dominant forces the women's division has ever seen, Rhea Ripley.
Dup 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 dup. İşte o. This is my brutality.
The Eradicator is here.
Telif gelmesin. Şöyle bir girişini gerçekleştiriyor Rhea Ripley. Boom. Eski tip saçı. Şu an daha uzun, daha güzel. Hangisi sizce daha güzel bu arada? Bu saç mı? Yoksa uzun hali mi? Rhea Ripley adım adım ringe geliyor. Kemerini almaya geliyor. Kemeri bu arada buna çok taktı, biliyorsunuz değil mi? Evet. Bu arada şunu söyleyeyim. Siz ilk bu videoyu izleyeceksiniz muhtemelen Bad Blood'la ilgili bu hafta.
Plenty of accolades. She's held the NXT UK and
Merak etmeyin. Bad Blood tahmin videosu da gelecek. Pro Wrestling Studio'da bir aksilik olmazsa gelecek.
Such an impressive resume
Bu hafta canlı yayın olmasa da en azından cuma gününe kadar
Intimidating. Yeah, it's no easy task to face
ben içeriklerle buradayım yani.
Always 22.
Evet. Liv Morgan'ı görelim. Şampiyon gelsin. Dominic biliyorsunuz ki Shark Cage'de olacak. Kafeste olacak ama olamayacak çünkü
Listen to that crowd.
yani şimdi kafesi nasıl yapacağım ben oyuna? War Games'in kafesini mi alıp koyayım oraya, bilemedim yani. En çok o benziyor zaten de. O yüzden Shark Cage'de sallandırılacak. Shark Cage dediğimizde köpek balığı kafesi. Maça karışmasın diye ama bakalım yani oradan bir kaçma ihtimali falan bir şeyler olacaktır elbette.
Guys, Liv Morgan just living out her dream here in WWE. Liv's career has just really taken off.
Liv Morgan eski haliyle geliyor.
Became Miss Money in the Bank and successfully cashed in the Contract to become SmackDown Women's Champion.
Yenileseydiniz keşke ya. Bu arada Nia Jax oyunda yoktu galiba. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şimdi yeni gelmişti. Dur bakalım onları. Şu an Rhea Ripley, Liv Morgan, Women's World Championship. Let's go. Introducing the Challenger. Şu görselleri geçiyorum arkadaşlar. Çünkü bunlardan aptal şekilde telif geliyor.
From Adelaide, Australia,
Rhea Ripley hazır. Ripley. Devam. Bir loşluk var ortamda, değil mi?
and her opponent
Arena böyle bir değişik yani.
Jersey,
Evet. Liv Morgan. Morgan. Başlayalım bakalım maça. Bu arada şunu yaptım. Count-out'ları kapattım. Bazen oyunda bug oluyor. Dışarı çıkıyorlar, dönemiyorlar. Oradan count out falan oluyor. O yüzden bunları kapattım. Haberiniz olsun. Evet.
And here we go. These women ready to push themselves further than ever before.
Haydi başladık. Bakalım Rhea Ripley mi Liv Morgan mı?
Be the Women's World Champion.
Each woman is more than happy to mix it up and go places she's never been in order to leave here with the gold.
Kim kazanacak? Rhea Ripley hiç kaybetmediği kemeri alabilecek mi? Geri yoksa Liv Morgan koruyacak mı?
Well, this looks like it's going to be another certified bang.
Bakın ringin ortasına Prime detayını da iyi yapmışlar bu arada. <laughs> Kim yaptıysa.
Oh, a step up Enziguri.
Step up Enziguri. Liv Morgan hızlı başladı yalnız.
Sit out mat slam.
Hiç belli olmaz. Bir de şimdi şey oluyormuş, değil mi? Oyunun yapay zekası işte Dominic saldırıyormuş falan.
Oh, round and round we go.
Ya da şu an oyunda ekstra her detayı girmedim.
Tilt-a-whirl head scissors.
Judgment Day bünyesinde olduğu için Rhea Ripley oyunda hala gidip <laughs> Dominic Rhea'ya yardım ediyormuş.
Liv just looking to humiliate her opponent.
Nasıl olur?
Rhea capitalizes there. Ooh, what a forearm club.
Hop. Hop. Hop.
Liv Morgan looks fired up taking on Rhea Ripley. Will that emotion be a help or a hindrance here?
Verir mi?
Liv has always thrived off of raw emotion, so I think it'll help her counter Rhea's power game.
Çok erken. Rhea Bloody Ripley.
If she's able to absorb punishment and keep the momentum going, Morgan has a real shot at this one.
Alır. Headbutt'ı da bak. Unutmadılar.
Answering back.
Headbutt da önemli.
Oh, stop. That kick will stop you in your tracks.
Bu maçta kan çıkar mı ya? Gerçekte peki sizce kim kazanır arkadaşlar?
Oh, stomping away.
Yazsanıza mesela yorum olarak.
Quickly into the cover with the title on the line.
Hoppa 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 hoppa.
And the kick out.
Yeah, far too early for her to expect anything else.
Bir bile olmadı. Anything else? <clears throat> İyi dövdür ya.
Uncorks another one. And if the first stomp doesn't send you the message, the follow-up ones definitely will.
Bad Blood. Bad Blood'ın iyi geçeceğini umuyorum.
Catapulting down on the opponent. The challenger eating up some damage.
Ondan sonra zaten Arap Show'u ve War Games var.
Hell of a shot from Liv. She certainly has to prove herself.
War Games'e kadar çıtır gideceğiz bence.
Rhea had that scouted.
Hikayeler pekişecek.
Big forearm.
Asıl zaten
German! Just pure dominance.
Royal Rumble'da uçacağız gibi geliyor bana.
Uh-oh.
We're going to see it.
<laughs> Watch me.
Sit down power bomb.
Yalnız Rhea kemeri geri alacak gibi duruyor ya.
Liv just taking one step closer to the title with that power bomb.
Güçlü şu an yani maçta.
Man, what a hit.
Liv başta bir dövdü ama. Gövde gösterisi. Yeah.
Kick to the back.
Kalktı. Kameramı bir tık büyüteyim mi ya?
With no countouts, there's nothing keeping her inside the ring.
Ama farklı. Hani birazcık daha büyütelim, böyle, böyle olsun hadi.
And she has an answer for Liv.
Çok engellerse küçültürüm yine.
She's got an answer for that.
Küçük gibi geldi de. Gerçi büyük ekranda tabii yeteri kadar büyüktür.
Reciprocating the initial reversal.
Bak şu an count'u kapattığım için saymıyorlar, gördünüz mü?
A jumping stomp to the gut.
Oyunun bir karanlıklığı var. Bu da arenadan kaynaklı, ışıklandırmasından kaynaklı. Farklı geldi bana, o yüzden şey yapmıyorum şu an hani. Bir sonraki maçta daha farklı. Şu an ilk defa deniyorum bu arenayı.
Great defense by Morgan.
Değiştirmeyi düşün. Böyle bir farklı bir hava kattı bence. Bad Blood.
Hellacious maneuver from Morgan.
Kan.
Liv rising to the challenge here.
Kötü kan. <laughs> Pis kan.
Using the elbow to escape the attack.
Masa kırılır mı? Yok, ringe geri dönüyoruz.
Goes under the ropes to get back inside.
Riptide gelir mi acaba? <clears throat> Bence doldurmuştur gibi geliyor.
Firm control. Boom.
Boot!
Nice.
Some hard offense landing on the champ.
Gelecek galiba.
And you can just tell Ripley enjoyed delivering that.
Hoppa. No.
Here's the pin, title on the line.
Pin'e gitti direkt. 1. 2.
Gets the shoulder up. Wow.
Liv attı. Liv'a koy.
Uh-oh.
Hoppa. Reverse.
Has the challenger pinned. Is this it?
Olmaz herhalde.
She kicks out at one.
Daha bir.
Loose cover leads to a strong kick out.
<clears throat> Eat, sleep.
Jumping complete shot.
Geçmiş olsun.
Oh, this is changing things.
Hadi buyurun.
Picking her spot, picking her moment to distract this superstar.
Haydi buyurun. Alexa Bliss geri döndü. Oyunun yapay zekasına bakar mısın bu arada?
Well-laid plans coming into effect.
Hiç beklemediğim bir şey. Alexa Bliss geri döndü. Allah Allah. Aha.
Cover!
1. 2.
Ah, the champ narrowly kicks out.
Olmadı.
She just won't stay down.
Liv Morgan'a geri döndü yalnız ha. Beklemedim bunu.
Oh, look at this. Hair pull mat slam.
Mat Slam.
She's in the ring now.
Hop. Tam kucağına oturdun yalnız, geçmiş olsun.
Big boot to the gut and a thunderous forearm to follow.
Liv Morgan dikkati dağıldı bak.
Up and down.
Dominic ortalarda yok ama Alexa Bliss geri döndü. Çok ilginç. E?
Rhea Ripley looking for the submission.
Aha. Hadi buyur.
Look at this power. The power
Hadi buyur bakalım dayanabilecek mi?
She is determined to escape.
Attı.
And you hear the crowd letting them know Rhea and Liv are truly delivering something special.
Kurtuldu. Eat, sleep. Mommy. Repeat.
Jumping stomp.
Liv'e baksana. Oğlum çok hızlı lan Alexa'yı görünce.
Liv is heading up top.
Üstüne atlayacak. Arkadaşlar müthiş bir an izliyoruz şu an.
To the sky. Look out below!
Uf.
What a reckless attack.
Yerdeyken bunu yapmak da çok riskli be.
Off the top rope, putting it all on the line.
Ringe geri döner miyiz? Döneriz. Yalnız Oblivion gelecek galiba. Finisher göreceğiz gibi. Doğrultamadı.
Oh, strong impact.
Bak gördünüz mü? O dizi sakat ya. Oraya çalışıyor şu an. Diyelim. Geliyor.
Morgan takes her opponent down.
Keep up mıydı?
And again, captures the leg.
Hop.
And a back leg sweep by Morgan.
Tamam ya, Liv Morgan şu an tüm kontrol eline aldı.
Cover by the champ.
1, 2, no.
Retains. No! Challenger kicks out.
There's some shock in the arena after that kick out.
Challenger kicks out.
Gonna take a trip, gentlemen. Straight down to the
Hadi geçmiş olsun. Haydi geçmiş olsun.
Face breaker.
Yine gidecek.
Cover.
1, 2.
2. Kick out. She still has life.
Yattı yine.
What does she have to do to put her away?
<coughs> Ama bu çok sıkıntı.
I'm asking myself the same question.
Bu şu an çok sıkıntı, bitti.
Complete shot. Face first, a championship level move.
Oblivion. 1, 2, 3.
What
Liv Morgan'a bakar mısınız? Yoluna devam ediyor.
by Liv Morgan.
İnanılmaz.
Here is your winner.
Wow. Vallahi bak. Bir de Alexa Bliss geldi, Liv Morgan'ın dikkatini dağıttı. Ona rağmen yani. Helal olsun be. Liv Morgan kemerini koruyor arkadaşlar Bad Blood'da.
She successfully defended her title here tonight.
Bu ilk maçımızdı. Her güne bir maç.
She just made a statement with this defense.
Hem kanalda aktif kalsın.
She will fight tooth and nail to keep her title.
Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Liv Morgan kemerini korudu ilk maçta. Ben çok şaşırdım bu arada. Wow.